Aşıyı üç sefer oldum. Memnunum da aşıdan. Ve hastalık bana hiç gelmiyor artık. Hastalık benden kaçıyor. Olmayanlar, olmayanlar Allah rızası için gitsin, olsunlar daha iyidir. Hem o kendileri için, hem bu Mardin halkı için, hem Türk milleti için.
Ee, Covid on dokuz nedeniyle yıllardan beri iki yıl hemen hemen tahmini olarak iki yıl bu sıkıntıyı yaşamaktayız. Turistlerimiz akın akın geliyor. Turistlerden yana, esnaflardan yana ve Mardin'den, Mardin halkından yana tek ricam aşımızı yapalım. Ben ikinci dozu da yaptım. Çok şükür herhangi bir sıkıntı yok. Koruma altındayım ve çok şükür e, bir durumumuz, hastalığımız yok. Mardin'in şu anda e, turizm açısından e, canlandığını e, herkes bilmekte. Esnaf olarak da bizler de bilmekteyiz. Ama malum kapama esnasında esnaf olarak gerçekten çok sıkıntı yaşadık. Ve e, zaten ekmeğimizi dahi kazanamıyorduk. E, sağ olsun devletimiz bu konuda da gerekli yardımlarda bulundu. Allah sizden de onlardan da razı olsun. Rabbim tekrar bu hastalığı üzerimizden e, defetsin ve tekrar e, yaşatmasını istemez, istemiyoruz.
E, maalesef çok arttı. E, kırmızı listeye girdi bizim Güneydoğu olarak, özellikle Mardin. Millet nedense aşı yapmaktan çekiniyor. Tavsiye ediyoruz, mutlaka ama mutlaka sevdiklerinizi seviyorsanız aşı olun. Sayın Valimizin yaptığı açıklamaya göre zaten imkanı olmayan telefon açıp kendi evinde bile aşı olma, olabiliyor artık. Biz esnaf olarak üzerimize düşen vazifeyi yaptık. Hep herkes yani bu aşağı çarşı ortalama yüzde doksan hepimiz aşı olduk. Özellikle gelen yerli ve yabancı turistlerden ricamız herkes ama mutlaka ve mutlaka aşısını olsun. Çünkü Mardin turizmle kalkınan, turizmle geçinen bir şehir. Özellikle Allah muhafaza bir daha kısıtlama olursa biz öldük bittik demektir.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Evet, biz uzun yıllardır yoğun misafir ağırlayan bir şehiriz. Dünyada dokusu bozulmamış şehirlerden biridir Mardin. Daha duyarlı olmamızı, yani ol- olmamız gerektiğini söylüyorum. Çünkü biz on altı ay esnaf olarak zaten Türkiye geneli bir sıkıntı yaşadık ve kapanmalardan dolayı büyük e, kayıplar yani e, verdik. Turizm bizim için çok büyük bir etken. Yani e, biz burayı ilk önce Mardin'i, biz Mardinli olarak aşımızı yapıp daha tedbirli maskemizi çıkarmadan inşallah kısıtlamalar tekrar gelmez ve çok üzüldüm kırmızıya döndüğümüz için. Lütfen herkes duyarlı olsun, aşısını yapsın. Üzerimize düşen aşı görevini yaptık ve yapmaya herkesi davet ediyoruz.